Ercan ailesinin acı günü. Ereğli'mizin sevilen ailelerinden eğitime verdiği desteklerle bilinen yardımsever iş insanı Halil Ercan'ın annesi Münevver Ercan hayatını kaybetti. Münevver Ercan teyzemiz içerisinde bulunduğu rahatsızlık dolayısıyla hayatını kaybetti. İlçemiz Ereğli'de siyasi kişiliği ve spora yakınlığıyla da tanınan Ereğli Belediyesi geçmiş dönem belediye meclis üyesi, Ereğlispor geçmiş dönem yöneticilerinden ve Ereğli Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi Halil Ercan'ın annesi Münevver Ercan'ın cenazesi Abudder Dede Mezarlığı'nda okunan dualar ve sevenlerinin gözyaşları arasında toprağa verildi. Cenaze törenine eski ve yeni belediye başkanları ve yardımcıları, siyasiler, oda başkanları, S T K temsilcileriyle birlikte çok sayıda vatandaş katıldı. Ereğli Abudder Dede Mezarlığı'nda kılınan cenaze namazının ardından Münevver Ercan dualarla toprağa verildi. İş insanı Halil Ercan, Abudder Dede Mezarlığı çıkışında taziyeleri kabul etti. Münevver Ercan'a Allah'tan rahmet diler, Halil Ercan'a, acılı Ercan ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabır dileriz.